Sanayi T V ekranlarınıza hoş geldiniz. Ben Ümit Uçar. Bugün yine özellikle teknokentleri konuşuyoruz. Bugün Türkiye açısından özellikle savunma sanayi alanında önemli bir teknoloji yere sahip olan Teknopark İstanbul'u konuşacağız. Teknopark İstanbul Genel Müdürü Bilal Topçu ile birlikteyiz. Bilal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Bilal Bey, Türkiye'de son dönemde savunma sanayi özellikle bir son on yılı değerlendirdiğimiz zaman çok ciddi bir yol kat etti. Özellikle bunda da Ar-Ge inovasyonun da yeni çalışmaların da önemi çok büyük. So, savunma sanayi dediğimiz zaman teknokentlerin içerisine baktığımız zaman aslında birçok teknokent bu alanda çalışıyor. Ancak Teknopark İstanbul'un yeri başka. Yani özellikle savunma sanayi üzerine kurgulanmış bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Öncelikle e, Teknopark İstanbul'un e, savunma sanayine kattığı katkılar nelerdir? E, e, özellikle bir teknokentin e, savunma sanayinde e, özellikle konumlanması neden gerekliydi? Ve özellikle baktığımız zaman e, gerçekten e, Teknopark İstanbul'un içerisinde çok ciddi e, firmalar bulunuyor. Bunların ekosisteme katkıları, e, yarattığı faydalar nelerdir?
Evet. Ee, ben de çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. İnşallah e, keyifli bir sohbet olur. Ee, savunma sanayi deyince tabii bizim için çok önemli bir başlık. Sizler de ifade ettiniz. Ee, ama Ar-Ge faaliyetleri içerisinde savunma sanayinin farkını biraz anlatarak bahsetmek istiyorum. Ee, gerek ülkemizde gerek dünyada e, malumunuz e, teknolojinin e, ilerlemesi Ar-Ge faaliyetlerinde çok ciddi harcamalara e, sebep oluyor. E, bu harcamaların ço- e, çoğunluğu da ya e, devlet tarafından e, ya da e, özel sektör tarafından yapılıyor ama özel sektör e, Ar-Ge faaliyetlerinin bir kısmını bile e, devletlerin finanse ettiğini, teşvikler verdiğini hepimiz biliyoruz. E, ayrıca e, bu Ar-Ge faaliyetlerinin e, savunma sanayi alanında yapılabilmesi için e, çok e, farklı e, belgelerin e, ve tesislerin de kurulması gerekebiliyor. Yani e, sizin özel sektör için e, geliştirdiğiniz bir teknolojiyle e, devlet ve askeriye için e, eğer aynı teknolojiyi geliştiriyorsanız e, ciddi belge, sertifikalar ve tesisler kurmanız gerekiyor. Bu noktada e, böyle bir ayrışma var. E, tüm bu ayrışmanın neticesinde de e, bildiğimiz gibi e, gündelik hayatta kullandığımız teknolojilerin bile birçoğu e, bu devlet destekli askeri e, e, savunma sanayi e, çalışmaları içerisinde gelişiyor, e, hayat buluyor ve oradan da e, gündelik hayata, sivil hayata geçiyor. O bakımdan tüm dünyada savunma sanayine harcanan e, bu e, paralar ve finansmanlar e, verimli de kullanıldığı takdirde e, çok büyük etkisi, katkısı oluyor. E, Türkiye olarak tabii biz e, bu son on beş yirmi yıldır e, özellikle savunma sanayinde çok ciddi bir yol kat etmiştik. E, birkaç senedir de artık gençlerimizin, vatandaşlarımızın da çok yakinen takip ettiği, işte e, insansız hava araçlarımız başta olmak üzere birçok askeri teknolojide artık e, Türkiye hatırı sayılır bir noktaya geldi. Hem kendi ihtiyaçlarını görür e, hem de farklı ülkelere ihracat yapabilir e, konuma geldi. Peki biz Teknopark İstanbul olarak savunma sanayiyle ilişkimiz ne? Biraz da sizin sorunuz çerçevesinde bunu e, cevap vermeye çalışayım. E, tabii e, bir e, Teknopark olmanın ötesinde bir Savunma Sanayi Başkanlığı'nın ve İstanbul Ticaret Odası'nın ortaklığında kurulmuş bir Teknoparkız. E, bilmeyen misafirlerimiz için, dinleyicilerimiz için e, İstanbul Pendik'te Sabiha Gökçen Havalimanı'nın hemen e, yanında e, olduğumuzu, kampüs olarak e, burada büyük bir yerleşkemiz olduğunu hatırlatabilirim. E, burada e, savunma sanayimizin büyük firmaları, e, Aselsan, Roketsan, TUSAŞ gibi firmalar, e, uluslararası e, bildiğimiz büyük e, firmalardan mesela Amerikan Boeing, Alman e, işte B A S F, S A P gibi e, firmalardan tutun da e, bünyemizde bulunan Kuluçka Merkezi'nden e, çıkmış bizim yeni girişimcilik hikayesinde yeni yeni adım atmış e, küçük firmalarımıza e, ya da orta ölçekli birçok firmamıza burada ev sahipliği yapıyoruz. E, Teknopark İstanbul şu anda e, üç yüz otuzun üzerinde firma, altı bin beş yüzün üzerinde Ar-Ge e, çalışanına ev sahipliği yapan büyük bir kampüs. E, daha büyük hedeflerimiz de var. Her geçen gün, her geçen yıl büyüyoruz. E, bu sene de bizim e, kuruluşumuzun onuncu yılıydı. E, bu bağlamda birçok e, basın lansmanı e, yaptık. E, Sayın Cumhurbaşkanımızı Teknopark İstanbul'da ağırladığımız bir e, törenimiz olmuştu. E, aslına bakarsanız bunca e, pandemi ve savaş gündeminin içinde bu sene nasıl o programı yapmışız diye biz de şaşırıyoruz ama on altı Şubat'ta hakikaten pandemi tam Türkiye'yi vurmadan önce biz burada güzel de bir tören yapmıştık. E, birçok e, projeyi e, burada Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte inceleme fırsatı bulmuştuk. E, hakikaten e, burası o anlamda e, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın Ankara'daki o e, ne diyelim biraz e, kapalı kalmış ekosistemi kırma noktasında burayı kurmuş Savunma Sanayi Başkanlığı ve çok da etkili olmuş. E, İstanbul, Bursa, Kocaeli gibi çevre sanayiyle, buralardaki üniversitelerle ve yetişmiş iş gücüyle savunma sanayinin artık entegre olması için e, güzel bir proje olmuş. E, biz de bu projeyi her geçen gün daha da e, ileri seviyelere taşımak için gayret gösteriyoruz.
Evet.
E, tabii e, Teknopark İstanbul'un bu bahsettiğiniz Boeing, TUSAŞ, Aselsan gibi çok büyük savunma sanayi firmaları mevcut olduğunu e, söylediniz. Aynı zamanda e, bildiğimiz kadarıyla özellikle e, Türkiye'de de e, ismi bilinen, yaptığı çalışmalarla da e, ön e, saflarda olan kümelenmeler söz konusu. Saha İstanbul çok yakından takip ediyoruz. Savunma sanayide gerçekten çok büyük öneme sahip. Aynı zamanda Ar-Ge M I P, özellikle Ar-Ge M I P'i çok eskidir biliriz. Ee, Ar-Ge Merkez İletişim İşbirliği Platformu, İSEK çok önemli son dönemde. Aynı zamanda Türk Denizcilik kümelenmesi gibi aslında kritik noktalarda kümelenmelerimiz de var. Birincisi öncelikle bu kümelenmelerin firmalara Türkiye'ye katkısı nedir? İkincisi e, bu kadar güçlü e, kümelenmelerin, e, küme, kümelenmenin Teknopark İstanbul çatısı altındaki e, toplanmasının e, ana sebebi nedir acaba sizce?
Ee, şimdi kümelenmelerle ilgili şunu söylemek lazım. İşte buna İngilizce'de cluster diyorlar. E, yurt dışında gezdiğimiz e, birçok teknopark ve işte bilim parklarında da bu kümelenmelere rastladık. E, bunların bazılarını e, inceledik. E, biz burada e, neden bu kümelenmeler burayı tercih etti dediniz ama burayı tercih eden de var. Bizim bizzat oluşturduğumuz kümelenmeler de var. Aslında e, burada sizin de zikrettiğiniz gibi mesela e, savunma, havacılık ve uzay kümelenmesi SAHA. Sayın Haluk Bayraktar'ın başkanlığındaki bu kümelenme şu anda e, hakikaten demin bahsettiğim e, o Ankara ekosistemini kırmaya çalışan bir savunma sanayi e, e, şeyi var. E, şu anda bir yürütülen bir çalışma. Aslında saha e, kümelenmesi de burada çok büyük bir rol e, üstleniyor. Yani e, artık e, tüm üye sanayi kuruluşlarıyla birlikte devletle entegre, teknoparkla entegre e, firmaların bir araya geldiği, üst başlıklar, çeşitli alt projelerde e, çok güzel işbirliklerinin ortaya çıktığı kümelenme e, Saha İstanbul. Yine e, İstanbul Sağlık Endüstrisi kümelenmesi, siz de söylediniz. E, İSEK, e, İSEK bizim için hakikaten e, önemli kümelenmelerimizden birisi. E, özellikle Teknopark'ta bu temiz oda dediğimiz e, altyapıları birlikte kurduk. Şu ana kadar e, yedi tane e, temiz odamız var. İnşallah e, Avrupa Birliği fonlarını da bu noktada kümelenme kapsamında aldık ve e, yeni kuluçka binamızın en üst katında dokuz ilave temiz oda daha inşa ediyoruz ki bu temiz odalar örneğin şu anda TürkSat uydumuzun bazı parçalarını bu temiz odalarda Teknopark'ta yapan firmalarımız var. E, işte biyoteknolojide ya da e, ileri e, elektronik konularında bu temiz odalarımız kullanılıyor. Yani sadece sağlıkta değil, E, bu e, ilaç e, özellikle son dönemde tabii bu e, Covid süreciyle birlikte de çok e, önemli bir e, yer tutan bu sağlık ve ilaç e, sektöründe e, biz de İSEK kümelenmesiyle birlikte e, burada elimizden geldiğince hem altyapıları e, güçlendirmeye çalışıyoruz hem de e, sağlık sektöründeki ki savunma sanayiyle de çok sağlığın bir araya geldiği hususlar var. E, buradaki güzel projelere ev sahipliği yapmaya çalışıyoruz. E, tabii bir diğer kümelenme yapay zeka e, şey e, yapay zekayı oluşturacağız. Onu e, <laughs> şimdi söylemiş oldum, biraz sürpriz gibi. Yapay zeka kümelenmesi üzerinde çalışıyoruz. E, halihazırda şu anda siber güvenlik e, kümelenmesinde e, çalışmalarımız var. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi, Savunma Sanayi Başkanlığı'ndaki e, yine daire başkanlığıyla ortak e, siber güvenlik özelinde e, çağrılara çıkacağız ve inşallah o noktada girişimleri de toplayacağız. E, bu biraz yeni bir kümelenme Türkiye'de ama e, çok hızlı yol kat edeceğimize inanıyoruz. Çünkü e, bizim açımızdan çok sevindirici bir e, şey de yaşadık bu sene. E, kampüsümüzün içerisinde bir siber güvenlik lisesi e, oluşturuldu. Aslında resmi adı Teknopark İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi açıldı. Eğitim öğretim faaliyetlerine başladı. E, otuz öğrenciyle başladı. E, ama e, inanın iş dünyasının, sanayinin e, içinde, bu Teknopark'ın içinde bu öğrenciler e, yetişecekler, ders alacaklar. Bu firmayla, bu ekosistemle iç içe büyüyecekler. E, biz bu lisenin de e, bu özellikle siber güvenlik noktasında ülkemize çok büyük katkılarının e, olacağını düşünüyoruz. Ve son olarak da e, sizin de bahsettiğiniz gibi ARGEMİP, e, biz e, biliyorsunuz teknoparklar dışında e, firmalar kendi Ar-Ge merkezlerini de e, kendi tesislerinde kurabiliyorlar. E, Teknopark olarak onlarla da aslında kopmadan, onlarla da işbirliği içerisinde kalmak e, bizim en büyük amaçlarımızdan biri. E, kaldı ki şu anda e, biliyorsunuz bizim e, dört bin altı yüz doksan bir e, sayılı e, Teknoparklar Kanunu ile ilgili bazı değişiklikler mecliste komisyonu geçti ve genel kurula gelmesini bekliyoruz. E, orada da e, sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam e, bu Ar-Ge merkezlerinin proje onayları artık bakanlık tarafından değil teknoparklar tarafından yapılacak gibi bir e, madde de vardı. E, bu da aslında ilerleyen dönemde e, büyük sanayi kuruluşlarımızın, o kendi Ar-Ge merkezi olan kuruluşlarımızla teknoparkların arasındaki ilişkiyi daha da e, kuvvetlendirecek bir süreç olduğunu düşünüyoruz. E, bu noktada ARGEMİP kümelenmemiz de bizim için e, çok önemli e, ve e, bu sayılarla da yeterli kalmıyoruz. Biz burada e, kampüsümüz büyüdükçe, nüfus olarak, metrekare olarak büyüdükçe e, niteliksel olarak da çarpan etkisinin de çok daha fazla büyümesini arzu ettiğimiz için kümelenme gibi e, çalışmalara e, çok önem veriyoruz. E, gerek yurt içinde gerek yurt dışında e, bu tip çalışmaların e, bir parçası. Biz Teknopark yönetimi ve buradaki tüm Ar-Ge şirketleri ve girişimciler olarak bir parçası olmaya gayret gösteriyoruz.
Evet. Ee, Bilal Bey, biraz önce bahsettiğiniz e, meslek e, Teknik Anadolu Lisesi bildiğim kadarıyla Türkiye'de ilk defa siber e, güvenlik e, meslek lisesi olarak herhalde e, faaliyete geçecek. E, bir de e, Teknoparkları aslında yakından takip eden biri olarak ilk defa sizden, e, sizi bu projenizden duydum. Bir teknokentin içerisinde yani e, bir meslek lisesinin açılması çok ilginç çünkü e, baktığımız zaman organize sanayi bölgelerinin içerisinde işte istihdamı sağlamak ya da o bölgeye daha nitelikli iş gücünü katmak anlamında liseler yapılıyor, kolejler, devlet liseleri yapılıyor ama tekno, yani bir teknokentin içerisinde bu aslında ilk olan bir şey.
Biraz e,
Bir öncelik de e, sanki sağlıyor. Bundan sonra anladığım kadarıyla teknoparkların içerisinde de bu tür çalışmaları e, göreceğiz diye düşünüyorum ben.
evet e, aslında söylediğim gibi biz de çok heyecanlandık bu projede. E, mesela Aselsan'ın da böyle bir lisesi var. İşte İTÜ Vakfı'nın var. E, bunlar hakikaten çok güzel çalışmalar ama hep kampüs dışında.
Evet.
Yani X bir yerde bir okul kuruluyor ve bu e, Aselsan destekleriyle kuruluyor. Bizimkisi ondan çok daha farklı oldu. Bizim bizzat kampüsün içinde e, şu anda şirketlerimizin arasında tahsis ettiğimiz bir alanda bu öğrenciler eğitim faaliyetlerine başladılar. E, ve e, inşaatıyla ilgili bina, tabii ki bu e, öğrenci sayısı yıldan yıla artacağı için e, burada kampüs içerisinde bir binanın Milli Eğitim Bakanlığı'yla e, tahsis ve inşaat çalışmalarına başladık. E, arzu ediyoruz ki e, yurt dışında da çok güzel örneklerini görmüştük. E, bu kampüste zaten üniversitelerimiz de var. E, halihazırda e, Sabancı Üniversitesi, Yeditepe Üniversitesi, Maltepe Üniversitesi'nin kendi binaları var. E, ve bu binalarda da bazı yüksek lisans ve doktora eğitim faaliyetleri devam ediyor. Yine e, İstanbul Ticaret Üniversitesi ortaklarımızdan e, burada yüksek lisans ve doktora programlarını kampüs içerisinde devam ettiriyoruz. Tüm bunların yanında lise e, e, seviyesinde de e, burada bir eğitim faaliyetinin başlaması hakikaten bizi heyecanlandırıyor. E, ve burada yüzde sıfır kırk yedilik bir öğrenci şeyi başarı diliminden öğrenci aldı e, okulumuz. E, hakikaten Türkiye'nin e, en e, zeki e, öğrencileri e, burada inşallah e, siber güvenlik özelinde eğitim görecekler e, ve ülkemize çok büyük katkılar sağlayacaklar. E, biz de e, çok mutluyuz bu noktada. Elimizden geldiğince e, lisemizi ve e, bu noktadaki eğitimi desteklemeye gayret ediyoruz.
Evet. E, Bilal Bey, tabii E, Teknopark İstanbul'un özellikle e, son dönemde e, e, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı ile Özbekistan'ın e, e, Yenilikçi Kalkınma Bakanlığı arasında e, yaptığınız anlaşmanın sonucunda e, Özbekistan'da Talent Hub e, Kuluçka Merkezi'ni kuruyorsunuz. E, Teknopark İstanbul kabına sığmıyor, e, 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 diğer ülkelere e, bu, bu yaptığı çalışma ihraç mı ediyor acaba?
Şimdi e, çok güzel bir soru oldu. Teşekkür ederim. E, öncelikle şunu söylememiz lazım. Özbekistan'daki Talent Hub projemiz e, sizin de bahsettiğiniz gibi e, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisimizle birlikte bizim e, Teknopark İstanbul'un Türk tarafını oluşturdu. E, diğer tarafta da yine karşıda e, İnovasyon ve Kalkınma Bakanlığı'nın Özbekistan'da ve bir şirketle beraber bir ortak e, yapılanmayla kurulacak bir girişimcilik kuluçka merkezi ve e, devamında da bir teknoparka dönüşmesi e, projesi aslında. E, biz kabımıza mı sığmıyoruz? Bunu şöyle cevaplayalım. E, bildiğiniz gibi girişimcilik ekosisteminde e, sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da dünyanın her yerinde e, bir Silikon Vadisi ve bir Amerikan e, şeyi vardır yani. E, ne diyelim, hızlandırma programları hep gündemdedir. E, buradaki bir startup, e, buradaki bir e, filiz şirketimiz e, belirli ölçeğe geldiği zaman işte bizim de e, bünyemizde bulunan, ortak olduğumuz uluslararası e, hızlandırma programlarıyla genelde işte e, Amerika'ya, bazen Londra'ya gibi e, büyük firmalarla ve e, ne diyelim büyük ölçekte e, büyük hacimlere ulaşabileceği startupların unicorn diye tabir edilen e, bu yani çok artık Türkiye ölçeğiyle Amerikan ölçeği arasında bazı ekosistemlerde fark oluşuyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu da onlardan birisi. E, bu noktada biz ama artık şunu söylemek istedik. Yani e, Türkiye, İstanbul özellikle iletişim ve ulaşım altyapısının çok güçlenmesinden sonra e, İstanbul e, yakın coğrafya başta olmak üzere işte Türkiye Cumhuriyetler, Orta Doğu, Avrupa başta olmak üzere e, çok ciddi bir çekim merkezi haline geldi. Neden İstanbul bir e, e, hızlandırma merkezi, bir çekim merkezi olmasın? E, biz artık buna çalışıyoruz. Yani özellikle girişimcilik ekosisteminde sadece kendi girişimcilerimizi e, yurt dışına çıkarmak, Amerika'ya, Avrupa'ya göndermenin ötesinde biz farklı ülkelerden girişimcilere de İstanbul'da, Türkiye'de, yani Teknopark İstanbul'da ev sahipliği yapmak, onlara danışmanlık, mentörlük yapmak, onları burada şirketleştirmek, teknolojilerini burada e, ticarileştirmek için gayret gösteriyoruz. E, bunun için de çeşitli adımlar atmak ve uluslararası işbirlikleri yapmak gerekiyor. E, bu noktada Özbekistan'daki İnşallah hayata geçecek e, Talent Hub projesiyle e, hem orada Özbekistan'da bu ekosistemin kurulması ama özelde de e, Teknopark İstanbul'un ve İstanbul'un girişimcilik ekosistemindeki çekim merkezi olma hedefinde e, bir e, dönüm noktasıdır. İnşallah Özbekistan'la da sınırlı kalmaz. E, farklı ülkelerde e, bu tip kuluçka giriş e, merkezlerini e, açmayı planlıyoruz, görüşüyoruz. E, bu çalışmalar var. Bunlar e, inşallah e, dediğim gibi e, İstanbul'u, buradaki ekosistemi daha güçlü kılmak adına yapılan e, çalışmalar. Ben e, özellikle buradan e, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları e, Ofisi'ne, Ofisimiz Başkanı Sayın e, Salim Atay hocamıza da ayrıca teşekkür ediyorum. E, çok e, burada emekleri var. İnşallah e, yakın zamanda Özbekistan'da faaliyetlerimize başlamayı arzu ediyoruz diyelim.
Evet. E, Bilal Bey, son olarak e, iki bin yirmi e, hem Teknopark İstanbul olarak hem de Teknokentler olarak nasıl geçti? Ve Teknopark İstanbul olarak iki bin yirmi birde e, yapmayı düşündüğünüz, hayata geçirmeyi düşündüğünüz projeleriniz var mı? Nelerdir?
Evet, iki bin yirmi pandemi yılı olarak e, tarihte anılacak. E, Birçok e, firmanın ekonomik sıkıntılar yaşadığı, ülkelerin çok ciddi ekonomik sıkıntılar yaşadığı bir yıl. Ama e, hakikaten e, sevinçle, mutlulukla şunu söyleyebilirim ki e, biz Teknopark İstanbul'da e, işte üç yüz otuz firma, altı bin beş yüz personel dedim. Bu rakamlar pandeminin öncesinde daha azdı. Yani biz pandemi sırasında büyümeye devam ettik. Firma sayımız arttı, istihdam arttı e, ve içerideki firmaların, bunun tabii e, şöyle bir e, yorum yapabiliriz. E, Bu pandemi dolayısıyla bazı sektörler yavaşladı, bazıları hızlandı. Yani e, teknolojik birçok e, yazılım e, eskisine nazaran çok daha fazla kullanılmaya başlandı biliyorsunuz. E, bununla ilgili olarak teknoloji firmalarının e, bu noktada işlerinin artması e, beklenebilir. Ama savunma sanayi tarafında da Türkiye'nin hız kaybetmeden projelerini devam ettirmesi ki bizim kampüsümüzün e, ana damarı burası. Yani gemicilikten, denizcilikten tutun işte e, kara araçlarına, insansız hava araçlarına kadar e, Milgem projesi gibi çok büyük projelere kadar burada ev sahipliği yapıyoruz. Aselsan burada mesela, Aselsan'la işbirliği yapan belki elli altmış orta ölçekli firma var. Roketsan burada, Roketsan'la işbirliği yapan işte üç beş on firma var e, gibi düşünebiliriz. E, işte Türkiye'nin otomobili TOGG'un e, yüklenicilerinden yine F E V mühendislik firması burada. Onlar Türkiye'nin otomobili için çalışmaya başladılar. Yani pandemiye rağmen e, biz açıkçası e, bir küçülme değil, e, büyümeye devam ettik. E, bu çok sevindirici. E, inşallah e, bu e, ülkemize de çok büyük bir katkı olarak yansıyacaktır diye düşünüyoruz. iki bin yirmiyi e, belki yani büyüme hızımızda bir e, küçülme yaşamış olarak görebilir miyiz diye düşünüyorum. Yani pandemi olmasa daha fazla büyüyebilir miydik? E, oradan bile şey değilim. Yani onu karşılaştırmak çok kolay değil ama e, biz olumlu değerlendiriyoruz. E, iki bin yirmi bir yılı için de e, tabii çok planlarımız var. E, bu pandemi e, etkisi e, yavaş yavaş e, azalarak gitse de yaza kadar e, etkili olacağını düşünüyoruz ama e, biz e, yeni bitirdiğimiz binalarda e, yeni firmalar ve yeni Ar-Ge çalışanlarıyla kampüsümüz büyümeye devam ediyor. otuz beş bin metrekarelik e, bir Ar-Ge ve kuluçka binasını e, kampüsümüze kazandırdık. E, aslına bakarsanız ilk taşınmalar başladı. Kuluçka merkezimiz orada beş bin metrekare net bir alana taşınacak. Prototip atölyesi, temiz odaları, siber güvenlik laboratuvarlarıyla birlikte çok nitelikli bir kuluçka merkezimizi e, orada kavuşacağız. E, ve yeni yılda işte bu kuluçka merkezinde hem siber güvenlik gibi özel başlıklar altında çağrıların dışında tüm girişimcilere e, daha fazla imkan sağlamaya gayret edeceğiz. Ve dediğim gibi e, biraz daha niteliği arttırarak e, uluslararası ölçekte söz sahibi bir kuluçka merkezini o binada kurmaya çalışıyoruz. E, yeni bir başka altmış beş bin metrekare e, binamızın ihalesini yaptık. İnşallah e, önümüzdeki yıl onun inşaatı da devam ediyor olacak. E, Teknopark İstanbul olarak e, tahmin ediyorum e, bu önümüzdeki sene içerisinde yedi bin beş yüzü aşan sekiz bine varan bir nüfusa ulaşacağız. E, birkaç sene içerisinde on bin gibi bir rakamı e, burada e, hep birlikte görüyor olacağız. E, gayretimiz, e, tüm gayretimiz e, burada firmalarımız için güzel bir e, çalışma ortamı oluşturmak, e, fiziki imkanların yanında e, fuar çalışmaları, işbirlikleri, yurt dışı gezileri, e, tüm kümelenme çalışmalarıyla da e, buradaki Ar-Ge projelerinin sayısını ve niteliğini arttırarak e, hem ülkemize hem milletimize e, gurur duyacak projelere ev sahipliği yapmak. İnşallah iki bin yirmi bir yılı da hepimiz için hayırlı ve güzel olur diyorum.
Evet. Bilal Bey, çok teşekkür ederim. Çok önemli Teknopark İstanbul'da merak ettiğimiz konuları bize aktardınız. Ben yayına katıldığınız için size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yaptığınız çalışmalar Türkiye için çok önemli. Yakından takip ediyoruz biz de. Öncelikle başta size, yönetim kurulunuza ve çalışma arkadaşlarınızın hepsine, firmalarımıza e, yaptığı çalışmalar, Türkiye'ye kattıkları e, projelerden, destekten dolayı teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun. Teknopark İstanbul Genel Müdürü Bilal Topçu ile birlikteydik. Ee, yeni bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. İyi günler.